Şimdi şu arkadaşı konuşalım yavaş yavaş transferle ilgili. Alex Sandro. Bu oyuncuyu bugün bayağı bir araştırdım. Günay'da çok sağlam bir kaynaktan Galatasaray'ın teklif yaptığı bilgisini aldı. Galatasaray bir tane yerli sol bek de alacak bu arada. İki tane isim çok ön planda. Hasan Ali Kaldırım ve Aziz Behich. Özellikle Aziz Behich için ciddi anlamda Galatasaray'ın baskısı var, mücadelesi var. Ama Alex Sandro tecrübeli, Galatasaray'da katkı sağlayabilecek, en azından Arnold gibi saçmalamayacak üst seviye bir sol bek. Tabii Günay paylaşmış, başka yerlerde paylaşmış. Nico Şira mı paylaşmış, Fabrizio mu paylaşmış, başkaları da söylemişti ama Günay bana bunu bu oyuncuyla ilgilendiğimizi sabah 8-9 gibi paylaştı. Eyüp abi haberin olsun. Çok sağlam bir kaynaktan bilgi aldım. Galatasaray Juventus'taki sol bek Alex Sandro'yla ilgileniyor diye böyle bir paylaşım yaptı. Tabii oyuncuyu az çok tanıyoruz. Göz önünde. Elit bir takımda oynayan bir isim. 1.81 boyunda sol bek pozisyonunda oynuyor. Brezilyalı bir futbolcu. Çok fazla bu sezon süre alamamış arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda var. 2023 yani bu yılın sonunda sözleşmesi de bitiyor. Galatasaray devre arasında uygun bir fiyatla çıkartabilir. Yani 1-1,5 milyon euro bandında bir bonservis bedeliyle bu arkadaşı kadrosuna katabilir. Esas pozisyonu sol bek ama işte orta sahanın solunda üçlü savunmada, orta sahanın solunda da oynayabiliyor ve sol ayaklı bir defans oyuncusu olduğunu da belirtelim. Şurada bir mesaj gördüm Alex Sandro ile ilgili. Jardel demiş ki Alex Sandro mükemmel, süper Alex Sandro çok iyi demiş. Gırgır Tayfa Channel, Eyüp abi devre arası Muslera'nın yedeği bir kaleci bakacaklar mı yoksa sezon sonuna mı bırakıyoruz? Devre arası Okan Kocuk gitmek isterse Galatasaray bir kaleci transferi yapabilir ama Okan Kocuk kaldığı noktada Galatasaray devre arasında herhangi bir transfer planlamıyor. Bana gelen bilgi en azından bu şekilde. Bunu da senin vesilenle paylaşayım. Ahmet Rudowski, bütün dünya futbolunda sol bekler genellikle kanat oyuncularından devşiriliyor. Bence Barış Alper rahatlıkla oynar demiş. Ama sıkıntı şu. Sen Barış Alper'de santraforda, kanatlarda randıman alıyorsun. Ha diyeceksin ki abi bu maçta sol bek oynasın işte. Ki güçlü bir futbolcu olabilir yani. Ama Icardi'ye bağlı arkadaşlar. Icardi oynarsa bence sol bek Berkan olmalı. Icardi oynamayacaksa Barış Alper'i santrafor'a çekersin. Sol bekte Dubois'u kullanırsın. Onur Aybalık, Eyüp abi ilk golü atarsak Fenerbahçe hemen cevap vermek isteyecektir. Kaptırdığı toplarla uzun oynayıp vesaire demiş. Peki.
Sedat Akçam, Eyüp çok doğru soru sordum kardeşim. Rashica'nın yerine Barış, 70'ten sonra Torreira'nın yerine Berkan olabilir. Ama Fenerbahçe maçında böyle bir deneme yapamayız. Fenerbahçe yenebiliriz ama maceraya gerek yok. İşte Rashica'yı çıkarttığın zaman macera aramış oluyorsun. Ben o maceraya karşıyım. Bence bizim şu an aksayan tek yerimiz var. O da sol bek. Orada da bir Berkan'ı deneyebiliriz. En azından Patrick Van Aanholt'tan daha iyi oynayabilir düşüncesinde. Alex Sandro'yu bir bitirelim. Kariyerini ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Atletico Paranaense takımıyla başlıyor. Sonrasında işte Avrupa'ya Porto ile geliyor. Porto'dan da 2015 yılında Juventus'a transfer oluyor. 28 milyon euroluk da bir bonservis bedeli var. Ama işte bu sezon çok böyle verimli gitmiyor. Serie A, Şampiyonlar Ligi totalde 17 maç ve açıkçası bir asistlik bir performans ama prime dönemlerinde, iyi dönemlerinde sevgili arkadaşlar bu çocuktan katkı almış. Elit seviyede bu çocuk kendisini ispatlamış. Galatasaray için bence iyi olabilecek, tercih edilebilecek bir sol bek olduğunu söyleyebiliriz. Bu da son dönemki reytingleri. Torino maçında mesela 7.4 reytingle oynamış. Sonrasında Lecce maçı 7.5. 7 üzeri 2 tane maçı var. Koşan, mücadeleci, ikili mücadelelerde özellikle güçlü, ayakta kalan sert bir oyuncu olduğunu belirtebiliriz Alex Sandro için. Burada da ısı haritasını görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Isı haritasında da sol tarafı özellikle kendisinin esas pozisyonu olan, sürekli olması gereken pozisyonları kıpkırmızı yaptığını görüyorsunuz. Buralarda da iyi işler yapıyor ama şuralara biraz daha fazla girebilirmiş. Fakat tabii Juventus'ta bu çok olamayabiliyor. Onu da belirtmiş olalım. Kişisel yorumum, Galatasaray'ın ilgilendiğini düşünüyorum. Bu bağlamda Günay Esentürk'e çok güveniyorum. Günay'ın aldığı bilgiler biliyorsunuz Eden Hazard bilgisi de Günay'a gelmişti. Sonra bunu herkes gerçek olduğunu, doğru olduğunu gördü. Galatasaray'ın gündeminde olan bir sol bek ama tek başına Galatasaray'ın ihtiyaçlarını görür mü? 8+3 kuralından kaynaklı. O konuda tereddütlerim var. Bunu da belirtmek isterim. Ama alınırsa, Patrick Van Aanholt'un yerine bu arkadaş gelirse gözü kapalı bir şekilde en azından onu tercih ettiğimiz maçlarda sıkıntı yaratmayacağını söyleyebiliriz Alex Sandro için. Ben Aziz Behic'le mesela beraber olsa tamam derim. Yani Aziz Behic'i de almak lazım veya işte Hasan Ali Kaldırım deniliyor. O da olabilir. Mutlaka Galatasaray'ın sol beke hamle yapması, takviye yapması lazım. Evet.
Alex Sandro'yu da konuştuk. Şimdi birkaç tane mesaj okuyalım. Mehmet Kılınç 8+3'te bizim yaramıza çare olmaz Alex Sandro demiş. Belki sezon sonu için söz kesersin, sezon sonu alırsın. O zaman olur. 8+3'ünde kalktığını düşün, olur o zaman. Özay Ünver, Eyüp Bey İlkay Gündoğan transferi konuşuldu. Doğru mu? Kendisi de istiyor. Ama sezon sonu. Galatasaray'ın ilgilendiği isimlerden, değerlendirdiği isimlerden biri evet İlkay Gündoğan ama sezon sonu olarak görmek lazım. Data Hasan Ali mi? Ne yaptın abi? Hasan Ali Galatasaray'ın gündeminde şu an. Sol bek arıyor Galatasaray. Yerli sol bek alıyor. Caner Erkin de var ama Caner Erkin'i daha yani borçlu olan sol bekler içerisinde Caner Erkin de var ama ilgilenmiyor Galatasaray Caner'le. Gırgır Tayfa Channel 319 izleyicimiz. YouTube'da, Facebook'la beraber 360 izleyicimiz var. Hem Facebook'tan hem YouTube'dan birer tane beğeni sevgili dostlar. Evet. Mikail İshak çok iyi golcü, yerli mi abi demiş. Bilmiyorum. Onu şimdi hatırlayamadım. Yerli mi yabancı mı? Turgay Zengi inşallah olmaz Hasan Ali demiş. Hasan Yılmaz abi Aziz Bey hiç olmazsa Hasan Ali ve hatta hiç istemesem de Caner'e okeyim. Başka çare yok, ne yapacaksın demiş. Ben de biraz bu kafadayım açıkçası. Yani şartlar, koşullar seni oraya doğru götürebilir. Öyle gözüküyor. Tuncay Öztürk, Di Maria ismi geçiyor basında. Bu konuda bir bilgim var mı? Var. Ama benim aldığım bilgi sezon sonu önünde. Di Maria nerede oynuyor arkadaşlar? Sağ kanat değil mi? Elimi sağ elimde kaldırdım. Di Maria sağ kanat. Göbekte de oynuyor, solda da oynuyor. Ama esas baş pozisyonu sağ kanat. Sağ kanatta Rashica var. Barış Alper Yılmaz var. Yunus Akgün var. Başka Yusuf Demir var. Yani nicelik olarak orada 4-5 tane oyuncum var. Ama Rashica'yı alamadığın senaryoda Angel Di Maria sezon sonu sana ilaç olur. Yalnız Cornelius'a çok fitim. Cornelius'a bir bakalım ne yapmış en son. O şeye gitti değil mi? Neydi o takımın adı? Trabzon'u elediler ya. Şimdi bir an adını hatırlayamadım. Orada ne yaptı acaba? Kopenhag'a gitti Trabzon'u eledikten sonra. Çok beğendim ve Trabzonspor'un şampiyonluğunda da ciddi pay sahibi olmuş bir isim. Andreas Cornelius güçlü. Tam böyle Icardi'nin yanına atabileceğimiz bir santrafor. Seferovic'i gönderip Cornelius'u alabiliriz. 29 yaşında, 1.93 boyunda, 2027'ye kadar Kopenhag'la sözleşmesi var. Birazdan tüm istatistiklerine bakarız. Şöyle bir gelelim. Trabzon, Trabzon'dan Kopenhag, Parma'dan Trabzon. Neyse. Bu sezon 19 maç, 7 gol, 1 asist.
Bu ligi bilen bir futbolcu. Bizim ligde iş yapabilecek bir futbolcu. Ama Memphis Depay, Musa Dembele olmuyorsa mesela. Depay veya Dembele'yi alıyorsan o çok daha farklı. Ama Memphis Depay, Musa Dembele olmuyorsa yani ben Cornelius'a kesinlikle ve kesinlikle hayır demem. Yani Seferovic'i yolla, Cornelius'u Mauro Icardi'nin yanına koy. Kafanda rahat etsin. En baştan Haji Wright'ı alıp işi bitirecektik. Beni dinlemediler işte. Aa Recai sen sevmiyorsan olmaz bu iş. Tamam. Tamam kardeşim, özür dileriz. Sen sevmediğin için vazgeçtik transferden. Arkadaşlar Cornelius yattı. Recai Pehlivan sevmiyormuş. Şairin şiiri X'ten next <laughs> olmaz demişler. Undav daha iyi. Hem daha genç demiş. Kimin eksi? Bizim eksimiz değil ki Cornelius. Bizim yaşanmışlık bir şey, bir yaşanmışlığımız var mı Cornelius'la? Adam Trabzon'daydı da iyi de oynuyordu. Trabzon elenince Kopenhag teklif yaptı. Şampiyonlar Ligi gitti. Ex değil yani. Şeyden bahsetmiyoruz yani burada. Mesela desem ki Falcao geri gelsin, dersin ki X'ten next olmaz. Ben de derim ki aa doğru. X'ten next olmaz. Ama bizim eksimiz değil abi. Şair tabii. Niki de var ya, şairin şiiri X'ten next olmaz. Süleyman Luş nerede abi? O oynasın Allah Allah. Süleyman Luş bir yere gitti, kiralandı ama performansı çok yetersiz yani. Arnold'dan bile sıkıntılı olabilir. Ali Çakmak Cornelius da göndermemeli, Cornelius'u Trabzonspor göndermemeliydi. Yanlış yaptılar. Adam gitmek istedi. Arıza çıkar. Adem Çelik, Dembele daha genç. Umarım Dembele olur. Depay zor, hatta çok zor gibi. Ben de diyorum ya arkadaşlar, yani Dembele de Memphis Depay birinci tercihimiz ama olmuyorsa ben Andreas Cornelius'a hayır demem. Bu ligde iyi işler yapmış bir golcü. Peki sevgili arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın gazete manşetleri programı var, onu söyleyeyim. Yarınki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka bir yayında, yarınki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.